Evet dostlar, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet dostlar, malum artık yavaş yavaş satışların başlanacağı döneme denk geldik. Malum bizim de bir daha önceki videolarda söylemiştim yani bir 20-25 tane büyük hayvana ihtiyacım var diye. Şu anda içeride arkadaşlar 90-95 tane arası kurbanlığımız var zaten. Onda bir sıkıntı yok. Ama 600-650 kilo ve üzeri bir 20-25 hayvan temin edip 120-125 hayvan aralığında satışlara başlamayı planlıyordum zaten. Bu minvalde arkadaşlar bugün de bir 10 tane daha kurbanlık aldık. Tekin abiden aldım. Zaten Tekin abi hepiniz, hatta çoğunuz diyeyim, tanıyorsunuzdur arkadaşlar. Sürekli hayvan aldığımız abimiz Tekin abi. Artık zaten söylüyorum, aileden biri. Dün geldik arkadaşlar. Pazarlığı bitirdik. Bugün de malları yüklemeye geldim. Şimdi yatıyorlar. Çok da rahatsız etmek istemediğim için kaldırmadım hayvanları arkadaşlar. Şimdi burası Tekin abinin bir ahırı. Bunun gibi 3 tane daha ahır var burada. Hepsi de dolu ama benim istediğim boyutlarda çok fazla hayvan yoktu. O yüzden ben seçerek aldım arkadaşlar. Aldığım hayvanları gösteriyorum direkt yüzlerinden. 1, 2, 3, 4 ve 5 arkadaşlar. Buradan bu 5'ini aldım. Gördüğünüz gibi. Şurada yatan bir simentalimiz var. 6. Şurada da arkadaşlar 4 tane yan yana zaten bunlar da. Gördüğünüz gibi bu 4 arkadaşlar. 6 orada, 4 burada, 10 tane almış olduk arkadaşlar. Bir 10-15 tane daha alacağım ama malum ahırda da saman var. Yani bir yandan yer açılsın, bir yandan böyle hayvan geldikçe arkadaşlar Tekin abiye seçip alıyoruz. Zaten burası bizim yerimiz gibi, onda bir problem yok. Az çok fiyatlar da belli oldu dostlar. Bu videoda fiyatlardan bahsetmeyeceğim ama çiftliğe geçtiğimde direkt fiyatlarla alakalı bir video çekeceğim zaten direkt sizin için. Ama az çok şimdi fiyatlarını açıklayanlar var, satışa başlayanlar var. Bunları da size paylaşacağım arkadaşlar. Genel kapsamda şöyle söyleyeyim. Geçen seneye göre bir %25-30 arasında fiyatlarda artış görünüyor arkadaşlar. Şu an açıklayan yerlere göre söylüyorum. Canlı kilo, neyse bu videoda bahsetmeyeyim arkadaşlar. Direkt hayvanlardan gidelim. Neyse şunları rahatsız etmeyelim dedik ama bence bir tık rahatsız edelim arkadaşlar. Biz de bir en azından video çekerken siz de bir görün hayvanları. Sopa falan bir şeyleri yok mu burada? Heh. Evet. Bunu arıyordum. Evet dostlar, bir kaldıralım bakalım danalarımızı.
Şu, kalk bakayım. Kalk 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 kalk. Kalk kalk. Hadi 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 hadi. Hadi koçum hadi. Hadi. Evet dostlar, buraya bir detaylı bakalım. Arkadan da arkadaşlar hayvanlar böyle. Şu an tahmini, benim tahminime göre 600 kilo civarında hayvanlar arkadaşlar. Tabii bu hayvanlar yol vesaire gelip gittiği için bir tık da işkembelerini çekiyorlar arkadaşlar şu anda ama şöyle bir 2 hafta 3 haftaya direkt kendilerini toparlarlar ve o işkembe tekrar açarlar arkadaşlar. Mesela bunun bir tık tüyü bozuk. Buna bir parazit uygulaması istiyor. Evet dostlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şu anlık bu 5'i. Şimdi buradan 6 olarak bu var arkadaşlar. Koçum. 6 bu var. Kalk bakayım. Hadi. Hadi. Şşş. Hadi, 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 hadi. Evet arkadaşlar, 6 tane orada var. Koçum sen niye kalkmıyorsun? Hadi. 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 Evet arkadaşlar, 6 oraydı. 7, 8, 9 ve 10. Bu da son. Şu anda durum bu arkadaşlar. Bu 10 taneyi seçebildim aralarında. Diğer ahırda özellikle güzel hayvanlar da vardı. Yok değil ama arkadaşlar yani dediğim gibi bende olan hayvan aralığındaki hayvanlardı. Yani ben bir tık daha yüksek kilolar istiyordum. O yüzden bu 10 taneyi seçtim. Böyle hayvanın arasından seçme olayını da Tekin abi hiç sevmez ama <laughs> genelde böyle şu sırayı al der. Ama bu sefer maalesef arkadaşlar öyle olmadı. Seçmek zorunda kaldık. Çünkü artık içerideki sistemim benim bozulacaktı. Çünkü dediğim gibi ya ben de şu anda 600 kiloya kadar zaten 70-80 tane boğa var yani düveler hariç. Ama bana böyle bu yakışıklılar gibi bir tık daha büyük, bir tık daha yani 700 kiloya kurbanda yaklaşabilecek hayvanlar lazım arkadaşlar. Bunlar direkt amaca yönelik bizim istediğimiz gibi ve bu dördü bakın.
Evet dostlar, durumlar böyle. Bir 15-20 tane daha alacağız ve sürecimiz başlayacak inşallah. Ramazan bayramının hemen ertesinde arkadaşlar satışlara başlıyorum. Ramazan ayının içinde bile başlayabilirim aslında. Hiç belli olmaz ama bakalım şu hayvan bağlama olayımız falan bitsin. Satışlara başlıyoruz diyoruz ama bakalım yani. Zaten bu hafta içinde arkadaşlar hisse bedellerini direkt açıklayacağım. Onunla alakalı Instagram hesabını da takip edebilirsiniz. Oradan açıklıyorum arkadaşlar. Zaten bununla alakalı fiyatlarla alakalı YouTube'dan bir video çekeriz. Tabii bu fiyatları konuşurken arkadaşlar her zaman söylüyorum. İstanbul piyasasıyla hiçbir yeri karıştırmayın. Yani burası Anadolu'ya göre daha farklı tabii ki. Tabii ki daha pahalı. Çünkü maliyetler daha pahalı. Her işletmenin kendine özgü giderleri var arkadaşlar. O yüzden her işletmeyi kendi malum kendi şartları için değerlendirmek gerekiyor. Ona göre arkadaşlar artık 3 aşağı 5 yukarı bir fiyat belirleyeceğiz ve Bismillah diyeceğiz. Bu sene ben nasıl giriyorum? 15 tane düve var arkadaşlar. Kurbanlık 15 tane inek var. 30 bir 90 tane de kurbanlık boğa, yaklaşık 120 hayvanla arkadaşlar sürece gireceğiz ama tabii her sene böyle oluyor. Hayvanımız erken bitiyor. Hayvanımız erken bitince de tabii gelip işte Tekin abiden veya başka bir yerlerden hayvan temini yapıyorum. Ama başlayacağımız olay arkadaşlar 120 hayvanla başlamayı planlıyoruz. Dediğim gibi 15 düve, 15 inek ve 90 tane de boğayla sürece başlayacağız. Yani neyse, yine fiyata girecektim ama fiyata girmeyeceğim. Fiyat arkadaşlar çiftliğe gittiğimde orada daha detaylı fiyat konuşacağız sizle dostlar. Fiyat çok merak ediliyor. Dün hatta Instagram'a ufaktan bir satışlar başlıyor gibi bir şey, bir story attım. Direkt herkes fiyat sormaya başladı. Hal arkadaşlar zor. Normal değil ama dediğim gibi geçen seneye göre arkadaşlar bir %30 üzerine koyma durumu var. Yani bu %30 aslında geçen seneden bu sene ete gelen zam olarak değil arkadaşlar. Direkt kurbanlık maliyetlerine gelen zam olarak bunu algılayabilirsiniz. Malum yem arttı arkadaşlar. Hayvan maliyetleri bence çok artmadı bu arada. Yani geçen seneye göre ben çok çok fazla hayvan fiyatlarının arttığını söyleyemem. Gayet hayvanlar makul yani geçen seneye göre. Bir %5-10'luk artış var ama dediğim gibi bu işte yem maliyetleri, kesim maliyetleri, kaba yem maliyetleri bunlardan dolayı bir %30 artış arkadaşlar oldu. Şşt, sakin koçum. Evet dostlar, burada durumlar böyle. Zaten hayvanları kaldırırken de videolar çekerim arkadaşlar. Yüklerken de storyler atarız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.